Vela hareketli sabit sürme. Kanatları açmak istediğinizde kolu yatay konuma alıp kanadı ray üzerinde sürerek açın. Bu konumda üst kanadın gömme kolu çarparak kırmaması için gömme kol tutamağını açık bırakmayın. Dış tarafa isteğe bağlı olarak sürme sineklik takılabilmektedir. Vela seri tek raylı, çift raylı, üç raylı ve pervazlı kasa seçenekleriyle farklı uygulamalar sunmakta olup, isteğe bağlı olarak kendinden sabitli ilave bölmeli doğramalar yapılabilmektedir.